Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. A belirli bir başlangıç sayısı, K'da bir katsayı olmak üzere iki pozitif sayı seçiliyor. Bu sayılardan yararlanılarak aşağıdaki kurala göre bir işlem yapılıyor diyor. Artı K, K ile önceki sayıyı topla diyor. Eksi K ise önceki sayıdan K'yı çıkar diyor. Çarpı K sayıyı K ile çarp diyor. Bölü K sayıyı K'ya bölme. Başlangıç sayısına ilk işlem uygulandıktan sonra ikinci işlem ilk işlemin sonucunu uygulanır diyor. Şimdi burada 6 ile 2'yi topladık 8. 8 ile 2'yi çarptık 16. 16'dan 2'yi çıkarttık 14. 14'ü 2'ye böldük 7 diyor. Buna göre diyor A sayısı kaçtır diyor. Şimdi o zaman baktığımızda A ile K'nın toplamının A artı K'nın toplamının 20 olduğunu buradan söyleyebiliriz. Sonra da 20 ile K'yı çarptığımızda 20 çarpı K, bir de eksi K'nın cevabının 57 olduğunu söylüyor. Ve bundan sonra da çıkarttığımızda bu sayıyı 19K geliyor. 19K 57 ise K'mız buradan kaç gelir? 3 gelir. Şimdi soruda K gördüğümüz yere 3 yazarsak şu işlemde A artı 3 eşittir 20'ymiş. A sayımız da buradan 17 geliyor. Cevabımız A şıkkıdır. Şimdi diğer örneğe baktığımızda ise A ve B pozitif tam sayı olmak üzere A kare çarpı B artı A tek sayıdır. Buna göre hangileri tek tam sayıdır diyor. Şimdi şu soruda A parantezini alırsak işlemi A parantezinde A AB artı 1 geliyor. Bunun ne olduğunu söylüyor? Tek sayı olduğunu söylüyor. Yani A çarpı AB artı 1 tek. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Bu işlemin sonucu tek sayıysa A sayımız da tek. Buradaki parantezin içerisi de tek sayıdır diyebiliriz. Şimdi parantezin içerisine alacak olursak A çarpı B artı 1 ne olduğunu bulduk? Tek. Tekle neyi toplarsak tek yapar? Buranın tek olması gerekiyor. Yani A çarpı B 1'in tek olduğunu söyleyebiliriz buradan. 1 tek. O zaman A çarpı B'nin ne olması gerekiyor? Tekle çifti topladığımızda tek yapıyor. Yani o zaman buradan A çarpı B'nin çift olması gerekiyor. Şimdi A çarpı B çiftse yukarıda A'nın tek olduğunu bulduk. Tekle çifti çarparsak çift yapar. O zaman B'nin ne olduğunu söyleyebiliriz? Çift olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hangisi tek tam sayıdır demiş. Toplamları tektir demiş. Şimdi bakalım A'yı ne bulmuştuk? Tek bulmuştuk. B'yi ne bulmuştuk? Çift. O zaman burada Tekle çiftin toplamının ne geliyor? Tek geliyor. Yani birincisi doğru. A çarpı B diyor. Bakalım A'mız neydi? Tekti. B'miz neydi? Çiftti. Tekle çiftin çarpımı çifttir. O yüzden bu yanlış. Bizden tek istediği için. Diğerine baktığımızda ise B parantezine aldığımızda bu işlemi AB artı 1 geliyor. Şimdi B'miz neydi? Çiftti. Burası çift. Burası ne olursa olsun sonuç kesinlikle yine ne çıkar? Çift çıkar. Bizden teki sorduğu için cevabımız ne oluyor? Yalnız 1 oluyor A şıkkı.